Şimdi projemizi Firebase'e bağlayalım arkadaşlar. Şöyle bir ana ekrana geleyim. Yeni proje ekliyorum. Resim gönderme olsun. Gönderme. Continue. Analytics'i enable yapıyorum. Create project. Projem oluşuyor arkadaşlar. Projem oluştu. Şöyle continue diyor. Geldi projem. Hemen bir Android projesi ekleyelim. Projeme geliyorum. Android app source src main manifest. Paket ismi lazım bana. Şöyle paket ismimi kopyalıyorum. Geldim, yapıştırdım. Register app, kaydet. Gelen dosyadan şu Google Services JSON dosyası. İndireyim bir bunu. Dosyayı indiriyorum. Şöyle geldi. Ctrl C ile kopyalıyorum. Sonra projeme gelip şu app'in içine yapıştırıyorum arkadaşlar. Olmadı. Niye olmadı? Kopyalamadım mı? Bir daha deneyeyim. Kopyala. Projeye gel. App'in üstüne gel. Yapıştır. Tamam. Refactor. Geldi. Bunu kapatıyorum. Şu widget test dart, onunla da bir işim yok. Manifest bir dursun arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Next diyorum. Şu build Gradle'da şunu kopyaladım. Android Studio'da iki tane build Gradle'ım var. İlkin aşağıdakine yapıştırıyorum. Şöyle gelip dependencies bağımlılıklara bunu ekledim. Sonra dönüyorum. Diğer build Gradle, üstteki build Gradle'a şu pluginleri apply uyguluyorum en aşağıya arkadaşlar. Ops, üstteki build Gradle'a. Eğer ki burada önce bir uygulayayım. O birinci eklentim apply plugin. İkincisi, sonra bir de bağımlılık eklemem lazım burada şuradan.
Dependencies'in altına ekliyorum. Şöyle yukarıda Gradle new, Gradle exception kırmızıysa new'i kaldırabilirsiniz. Versiyonum var arkadaşlar. O nerede? Şunu bir küçülteyim. Şurada 16'yı 21 yapıyorum, yoksa hatalarla karşılaşıyorum. Tamamdır. Geliyorum. Next diyorum. Continue to console diyorum. Yeniliyorum. Bir tane Android uygulamam var. Bir tane de iOS kısmını ekleyeyim hızlıca. Şu an Android görünüyor. iOS. Yine geleyim manifeste. Şununla bir işim yok artık. Şununla bir işim yok artık. Com paket ismini aldıktan sonra öbürüyle de bir işim kalmadı. Register app. Şu dosyayı indiriyorum. Masa üstüne kaydedeyim. Kopyaladım. Projeme gelip şu Android'i küçültebilirim. iOS'u büyütüp Runner'ın altına yapıştırıyorum arkadaşlar. Refactor. Bu da tamam. Xcode adımları var. Windows'ta çalıştığımız için bu adımları yapamıyoruz. Next, next deyip Continue to console, iki tane uygulamam görünüyor. Projemi şu storage kısmına geliyorum. Resimlerimi burada saklayacağım. Get started. Next diyorum. Done diyorum. Bir storage depolamayı başlatıyorum arkadaşlar. Depolama başladıktan sonra kuralları yenilemem lazım. Şu an sadece yetkisi olabilenler bir şeyler gönderip alabilir. Ben bunu herkese açık yapacağım. Şu rules kurallarda. Kurallara geliyorum. Şurası eğer yetkiliyse bir şeyler yazabilsin. Onun yerine ben read write publish diyorum. Kurallar yayınlandı. Dosyalar kısmına geliyorum. Projemi Firebase'e bağlamış oldum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.